Haftanın son işlem gününden herkese merhaba sevgili Yeniçağ Televizyonu izleyicileri. Evet, güne maalesef Suriye'de yaşanan bir gelişmeyle başladık. Amerika Birleşik Devletleri F-16 uçağı bizim SİHA'mızı düşürdü. Ekonomimiz kırılgan, bunu hepimiz biliyoruz ve bu tarz olaylardan ne yazık ki çok çabuk etkileniyoruz. Daha önce de pek çok örneği de var, fazlasıyla da bunu yaşadık. Peki bu yaşanılanın ekonomiye bir etkisi olacak mı? Daha önemlisi borsamız bundan etkilenir mi? Yabancı yatırımcı için ülke ülke dolaştığımız bugünlerdeki bunun da pek çok yayınını yaptık. Mevcut yabancı yatırımının böyle bir şeyden çıkma durumu olabilir mi? Gerçekten bundan etkilenebilir mi? Bundan sonra küçük yatırımcıyı neler bekliyor? Nelere dikkat etmeli? Tüm bunları konuşacağız. Karşımızda çok kıymetli bir konuğum var. Finans ve Ekonomi Danışmanı Emre Şirin bizimle birlikte. Merhaba Emre Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Evet, bugün gerçekten böyle bir şey yaşadık Amerika ile aramızda. Öncelikle bunu sormak istiyorum. İşte dün 27.57'den kapattık. Bugün 27.70'e kadar yükseldi aslında sabah saatlerinde dolar. Ne kadar kırılgan bir ekonomi olduğumuzu da biliyoruz aslında. Ya bu yaşanılan ekonomimize gerçekten bir etki yapar mı? Öncelikle bununla başlamak istiyorum ben.
Şimdi Türkiye'de atılacak her yanlış adım ekonomiye etki yapar. Çünkü bugüne kadar uygulanan ekonomi politikalarının birikimli sonuçları çok ağır. Geldiğimiz kur seviyesi, enflasyon seviyesi, faizleri arttırma zorunluluğumuz, Mehmet Şimşek'in geldiğinden beri sürekli bir yatırımcı turunda olması ve hala içeriye bir para sokulamaması, cari açığımızın durumu her ne kadar son ayda gelen veriler biraz düştüğüne işaret etse de aylık bazda netice itibariyle totalde ciddi bir yekün var burada.
Evet.
Merkez Bankası rezervlerinin durumu, kurun bir şekilde yine sabitlenmeye çalışılması, tutulmaya çalışılması gibi bir sürü parametremiz var. Bütçe açığımız da çok yüksek. Dolayısıyla bizim artık hata yapma lüksümüz yok. Şimdi bu Suriye meselesine nereden geldik? Ankara'nın göbeğinde bir terör saldırısı oldu maalesef.
Evet.
Ve buradan bir işte Hakan Fidan'ın yaptığı açıklamayla birlikte operasyonlar başladı. Şimdi burada Orta Doğu'da çok fazla parametre var. Yani Amerika var, Rusya var, işte batılı devletlerin birçoğu var. Türkiye'nin kendi politikaları var, terör sıkıntısı var. Çok bilinmeyenli bir nokta orası. Ama şu da bir gerçek ki uluslararası konjonktüre baktığımızda hiçbir ülke birbirinden bağımsız da hareket edemez. Yani buna Amerika'da dahil, Rusya'da dahil, işte Türkiye'de dahil, işte Avrupa ülkeleri de dahil.
Bu tarz suni gündemler, işte F-16 ile bizim SİHA'mızın düşürülmesi vesaire yarın öbür gün diplomatik yollarla çözülebilecek hususlardır. Çünkü Amerika'dan da bir açıklama geldi. Türkiye ile normal rutin ilişkilerimizi bozacak bir durum değildir dendi, yanlış hatırlamıyorsam. Fakat yine de kırılgan yapımız itibariyle tedirginlik yaratıyor piyasalarda. Ki dolar TL'nin siz de ifade ettiniz 27.77'lere kadar yükseldiğini gördük. Şimdi 27.60-63 bandında hareket ediyor. Şöyle şu gözle de bakmak lazım. Biz hep ne konuşuyoruz? Yani Türkiye bir dış finansman bulmak zorunda. Mehmet Şimşek de bunun için çaba sarf ediyor. Sürekli yatırımcılarla toplantılar yapıyor. Bu dış finansmanın geliş koşullarını düşünmek lazım. Nasıl gelebilir? Şimdi Türkiye'de faiziniz 30'a bile çıksa politika faiziniz, enflasyonunuz 61,5 geliyor TÜİK verilerine göre. Yıl sonu projeksiyonlarına baktığınızda önümüzdeki 3 ayda hesaba katarsak 70'in üzerinde bir enflasyon gelmesi kesin artık. Kış aylarına giriyoruz. Doğalgaz işte vesaire maliyetler de ortada. Bütün bunları hesaba kattığımızda Türkiye'de dolar TL'nin bu seviyesi yabancı yatırımcının gelişi için uygun bir seviye değil. Siz de yabancı yatırımcı olsanız Türkiye'de bu kadar kur riski taşınıyorken yukarı yönlü gelip Türk varlıklarına geçmezsiniz. Yani yabancı paranız tabii dolarınızı getirip 27.60'tan 27, 28'lerden bozmazsınız.
Bir de güven sorunu varken.
Ne gerekir? Arka planda muhtemelen benim şahsi kanaatim görüşmeler sürüyor, pazarlıklar sürüyor. Mehmet Şimşek, Gaye Erkan yabancı yatırımcılarla boşuna görüşmüyorlar. Onlar bir faiz seviyesi talep ediyor, bir kur seviyesi talep ediyor veya ekstra enstrümanlar talep ediyor. Bizler de diyoruz ki şunları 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 yapacağız. Önümüzde de seçim var. Şu süre içerisinde bize bu noktada destek verin diyoruz ve bir orta bir noktada uzlaşılmaya çalışılıyor. Şimdi ama neredeyiz? Borsamızın uzun bir süredir hiç düzeltme yapmadan ilerlediği bir noktadayız. Kurun yükselme zorunluluğunun olduğu bir noktadayız yabancı yatırımcı için. Ve dünyada da konjonktürel olarak piyasaların şiştiği, ekonomi, makroekonomik göstergelerin bir balon haline geldiği ve sıkıntı yarattığı bir ortam içerisindeyiz. Şimdi bir takım mazeretlere ihtiyaç duyar piyasalar. Bu mazeretler bazen siyasilerin söylemleriyle oluşur. Bazen devletlerin ikili ilişkilerindeki sürtüşmeyle oluşur. Trump dönemini hatırlayın, ticaret savaşları vesaire gibi. Bazen maalesef böyle terör operasyonları işte veya ondan sonra bizim yaptığımız operasyon karşı misilleme gibi askeri hareketlerle olur. Ama netice itibariyle piyasadaki aktörler buraları koklarlar. Yani ne gelebilir koklarlar ve ona göre de özellikle borsadaki yatırımcıların kulağı deliktir. Nereden ne haber gelir hepsini analiz etmeye, bulmaya çalışırlar. Tedirginlik yaratır piyasalarda. Mesela dün %2'ye yakın borsa düşmüştü. Sonra akşam saatlerinde %1,5 gibi toparladı.
Vadeli işlemler tarafı artıyken bir anda bu haber akışlarıyla kazançlarını geri verdi ve neredeyse başa baş kapattı. Sabah da eksi açtı. Şimdi de çok karışık, volatil bir hareket tarzı görüyoruz. Bir artı, bir eksi. Piyasada kafalar karışık. Yani böyle dönemlerde hep şunu söylüyoruz.
Evet.
Bir haber akışıyla her şey değişebilir ve piyasa hemen mazeretini yaratır, aksiyonunu alır. Riskli bir noktadayız. Dolar TL'deki şu anda hükümetin veya nasıl söyleyeyim ekonomi yönetiminin baskılamasının tek nedeni bir, pazarlığın sürüyor olması bence. İki, kur korumalı mevduat Türkiye için büyük bir bela. Yani bela diyelim artık, yani risk demeyelim. İşin içinden çıkılamıyor. 3 trilyon TL'nin üzerinde ne kadar azalırsa azalsın 120 milyar dolar bir bakiye var orada. Bunun büyüklüğünü şöyle ölçelim. 120 milyar dolar gibi bir kaynağı var mı Türkiye'nin? Yani Merkez Bankası'nın rezervinin eksi 60 milyar dolar seviyesinde olduğu bir noktada 120 milyar dolar gibi bir kaynağın var mı? Yok. Dolayısıyla yabancı yatırımcı da şuna bakıyor. Ya arkadaş, burada patlamaya hazır bir bomba var. Ben 3-5 milyar dolar getirsem de yarın öbür gün bırakın Türkiye'deki bir riski, küresel çapta bir risk oluşursa burada bunun önü alınamaz. Ben belli bir kur seviyesinden gelsem de, borsada belli bir kar hedeflesem de veya Türkiye'de faizden belirli bir kısa vadeli kar hedeflesem de bir kur şokunda hepsi yerle bir olur, ciddi zararlar görürüm diyor. Yani kur korumalı mevduat tarafı Türkiye'nin tepesinde Demokles'in kılıcı gibi duruyor.
Evet.
Yabancı yatırımcı için çok önemli. Türkiye'deki insanlar pek farkında değil bunun ama burada ciddi bir risk var. Burayı da çözmeye çalışmasının temel nedeni Mehmet Şimşek'in geldiğinden beri bu. Yani biliyor ki burayı ben çözemezsem, dizginleyemezsem istediğim kadar yabancı sermaye içeri sokamam.
Hı hı.
O yüzden de bankalar üzerinde sürekli bir düzenleme, regülasyon baskısı var. Politika faizi mecburen arttırıldı 30'a ve daha da yukarı gidecek. Politika faizinin artması tabii bir gösterge, bankalardaki mevduat faizleri artmaya başlayacak. Başladı zaten, 40-45, 50'ler konuşuluyordu.
Evet.
Şimdi belki 55-60 onların da üzerine gitmesi gerekecek. O zaman şu olacak. Şimdi Türkiye'de halka arz furyası, biraz manipüle edilen enerji sektöründeki firmalar gibi firmalarla yerli yatırımcı oraya çekildi ama işi bilen kurumsal nitelikteki yatırımcı ya da borsa tecrübesi olan önemli sermaye yöneten portföy yöneticileri şunu yapmaya başlayacaklar yavaş yavaş. Ya 4400'den 8500'e 600'e gelen bir endeks var. Hisselerin birçoğu endeksten de yukarıda performans gösterdi. Dolayısıyla biz burada biraz karlarımızı realize edelim. Oradan daha risksiz mecralar en azından belli bir dönem belirsizlikler ortadan kalkana kadar geçelim düşüncesi oluşacaktır ki bu da mevduat tarafını artık yavaş yavaş belli bir süre olsa da, yani çok uzun vadeli tutmasalar da kısa vadeli periyotlarda ön plana almalarına neden olacaktır.
Evet. Evet.
Alternatif bir TL enstrümandan sürekli Cevdet Yılmaz bahsetti. Gaye Erkan bahsetti.
Hı hı.
Ve 2 aydır bunları duyuyoruz ama hala gelmedi. Yani bir yerde bir gece yarısı böyle bir enstrüman ortaya konursa bu da borsa için bir risk.
Şimdi bunu niye anlatıyoruz? Bazen diyorlar ki borsa için negatifsin. Hayır arkadaş. Seçim öncesinde 4400'lerdeyken şunu dedik. Buradan bu fiyatları bir daha bulamazsınız, satmayın. Manipülasyona gelmeyin.
Evet.
Orada satmayın dedik. Haziran'da dedik ki ilk hedef 7000, güldüler. Geçtik. 310 dolar hedefi verdik. Ona da inanmadılar. Orayı da gördük. Şimdi diyoruz ki riskler var. Sadece Türkiye'de değil. Amerikan piyasaları patlamak üzere. Hem de yani öyle böyle değil. Sağlam bir çöküş bile gelebilir orada. Bizde de dolar TL yukarı gidecek belli. Evet diyebilirler ki dolar yukarı gidecekse borsa niye düşsün? Ama şöyle düşünün. Yabancı yatırımcısınız. O gözle bakın. Mehmet Şimşek pazarlık yapıyor. Ne istersiniz? Doları yukarıdan vereyim. TL'ye döneyim. Borsayı da düzeltme yapsın. Aşağıdan toplayayım, yukarı götüreyim. Şimdi bunun olması çok muhtemel bir senaryo. O yüzden belirli bir noktada yatırımcının portföy çeşitlendirerek hareket etmesi gerekiyor. Ama bizde öyle bir furya var ki şu anda işte kuzeninden, arkadaşından, iş yerindeki arkadaşından duyuyor. O hisse uçacakmış, bu hisse kaçacakmış.
Tüyo aldım diye.
Onu alalım, bunu alalım. Hadi halka arzlara girelim, tavan tavan gidiyor. Öyle yatırım şekli olmaz. Bu kısa vadede belki kazandırır ama orta vadede maalesef çok üzebilir, çok canlar yakabilir. Hani borsa kumar diye bir tabir vardır ya, birçok insan kullanır. İşte borsanın kumar tarafı bu.
Borsa oynamak denir zaten bizim ülkemizde, değil mi?
Evet.
O da oradan geliyor.
Borsanın kumar tarafı bu. Oynamak diyorlar. Beni arayanlara da bazen hani hocam diyorlar konuşuyor borsada oynuyorum falan. Hayır. O cümleyi, o kelimeyi unut. Oynanmaz borsa. Borsa bir yatırım mecrasıdır. Bir değere yatırım yaparsın. Yani bir şirket vardır.
Hı hı.
Onun büyümesine, ciro gelişimine, karlılığını arttırmasına yatırım yaparsın. O gelişirken sen de gelişirsin. Evet, arada spesifik dönemler vardır. Fiyat hareketlerinden de gelir elde edeceğin elbette ki. Ama o dönemlerde de sen çok açgözlü davranmayıp gerçekten bir portföy yönetiyor bilinciyle hareket edersen yatırımcı gibi, 3 günde zengin olayım derdiyle değil de kalıcı, istikrarlı, sürdürülebilir bir getiri hedefiyle hareket edersen, risklerini dağıtırsan, bir portföy sepeti yaparsan, alternatif enstrümanların olursa o zaman piyasa seni yenemez, manipüle de edemez.
Evet.
Sen piyasayı yönetirsin.
Hı hı.
Piyasanın peşinden koşmazsın. Piyasadaki fırsatları yakalarsın. Neden sepet yapalım diyoruz? Değerli metallerde işte döviz cinsi varlıklar, işte bazen kısa süreli TL, borsada varlığın, fonlar vesaire. Bunlar sepetin içerisinde yer alabilir. Tercihe göre ne olur? Düşen riskli piyasalarda şöyle bir şey olur. Bazı ürünleriniz düşer, bazılarınız düşmez. Bazılarınız hatta yükselir. Hadi diyelim ki hepsi birden düşüyor. Çok sert bir piyasa hareketi gördük. Bazıları daha defansif kalır. Aralarda geçişler yapma şansınız olur ve stresi yönetirsiniz. En önemli husus budur.
Evet, doğru.
Yani piyasada panikle hareket etmediğiniz zaman piyasadaki o önemli aktörler, balinalar dediğimiz tipler, manipülatörler sizi manipüle edemez.
Hı hı.
Sizin çünkü kenarda nakit alternatif varlıklarınız vardır. Ve tabii şunu da söyleyeyim. Sektör seçimi, hisse seçimi çok önemli. Bakın fiyat kazanç oranı 100'ü geçmiş şirketlere giriyor yatırımcı haline. Piyasa değeri defter değeri 50'yi 60'ı bulmuş. Ya orada koca koca Türkiye'nin sanayici kuruluşları, holdingleri, koca koca şirketler 1 FK ile 2 FK ile işlem görüyor. Piyasa değeri defter değerleri ne bileyim 0.50, hatta 1, 1.5 diyelim hadi en fazla 2. Ya oralara kimse gitmiyor. Halka arz varmış, hadi hep beraber gidelim. Ya da efendim kuzenim şunu söyledi, bunu alalım. Bak bu tüyocu bunu verdi. Twitter'da şu hesapta şu var falan gibi hususlar.
Ama Emre Bey artık öyle bir hale geldi ki gerçi SPK'nın bu konudaki uyarısı çok önemliydi değil mi? Hani denetimler arttırıldı artık o.
Evet, dün ben de onu dile getirdim yayınımda, YouTube yayınımda.
Evet.
Ama ne kadar kale alınıyor. Bir de SPK hani her şey olup bittikten sonra biraz açıklama yapan bir kurum haline geldi. Başından bunların analiz edilmesi lazım. Hatta şu an öyle halka arzlar var ki ben geçenlerde esprili bir tweet atmıştım. Yani işte simitçi, midyeci, işte gazozcu herkes halka arz oluyor vesaire. Ya bilançoların doğru analiz edilmesi lazım. Yani her şirketin halka arz edilmesi de bence sakıncalı.
Evet. Evet.
Yani şirketin bir değer üretiyor olması lazım. Siz şimdi bir Ereğli ile ne bileyim bir Aselsan'la, bir Türk Hava Yolları'yla diğer halka arza konu isim vermeyelim. Bazı şirketleri kıyaslayamazsınız. Öyle bilançolar var ki bankadan kredi bulamıyor. Finansman ihtiyacını karşılayamıyor. Halka arz ediliyor. Vatandaşın parasıyla kendi finanse ediyor. Bir de patronlar da kendi hisselerini satıyor. Gidip yat mı alacak, jip mi alacak, kat mı alacak belli değil. Şimdi bu yapı olursa yatırımcı zarar görebilir. Kısa vadede kazandığını zanneder. Ben şu dönemi şöyle tanımlıyorum. Bilmeyenin çok kazandığı kısa sürede, bilenin ise daha makul karlarla yetindiği bir dönemdeyiz.
Evet.
Ama orta vadede su akar yolunu bulur maalesef. Küçük yatırımcıyı buradan uyarıyorum ben.
Evet, gerçekten uyarmak gerekiyor çünkü şöyle haberler de görüyorum. İşte bir çift ayakkabı parası çıkarmak için borsaya giren var. Sadece faturasını, elektrik faturamı ödeyecek kadar para kazanayım diye borsaya giren var. İşte halka arzın peşinden çok fazla koşanlar var.
Maalesef.
Sizin dediğiniz gibi 2 tane restoranı var. Gerçekten halka arz oluyor ve insanlar bunu...
Vallahi ben şimdi eski bankacıyım. Şöyle ifade edeyim. Pandemi döneminde biliyorsunuz bu fast food zincirleri veya diğer işte buna benzer yapılar genelde alışveriş merkezlerinde restoranları olan yapılardır.
Evet. Hı hı.
Pandemide bu tarz dükkanların hepsi kapandı. Birçok firma mali sıkıntılara girdi. Yani bir sürü risk parametresi var değerlendirilmesi gereken.
Evet.
Olur demiyoruz ama netice itibariyle doğru analizlerle doğru işlerin yapılması lazım. Yatırımcı şunu bilmeli. Yani 3 günde 5 günde kimse sizi zengin etmez.
Böyle bir zenginlik şekli yok. Böyle bir yatırım şekli de yok. Sizin dediğiniz hususa gelelim. Yani pazar paramı çıkarayım, faturamı ödeyeyim. Yani üzücü olan şey şu, vatandaşın bu duruma düşmüş olması. Yani elektrik faturasını ödemek için bu noktaya gelmiş ve sadece bu yüzden hisse almak durumunda kalan, buradan başka mecra yok diye düşünen bir yapı oluştu insanların zihninde.
Kesinlikle.
Bu da aslında ekonomimizin içinde bulunduğu durumun vehametini de ortaya koyuyor.
Çok doğru.
Biraz da bu açıdan bakmak lazım. İnsanlar neden bunu yapmak istiyor? Mesela beni arayanlar veya mail atanlar oluyor. Hocam elimde şu kadar param var, işte 15 gün sonra borç ödeyeceğim. Ya bana bir şey önerir misin? Ben sana önereceğim tek şey git borcunu öde, paranı buraya yatırma diyorum. Yani ihtiyaçlarını önce halledeceksin. Yatırım dediğin şey ihtiyacın olmayan parayla yapılır. Yani eğer bir ihtiyacın varsa ve bir borcun varsa onu ödemeyip 15-20 gün sonra ben onu ödeyeyim de bu 15-20 günde bir para kazanayım diyorsan bir patlarsın, o parayı da kaybedersin. Ya da yarısını kaybedersin. O zaman üzülürsün. Yani o yüzden insanlara tavsiyem şu. Hayal satanların peşinden koşmayın. Geçen gün Twitter'da birine denk geldim. Arkadaşlar diyor tavan tavan gidecek hisse paylaşacağım. Hazır mısınız? Ses verin falan diyor. 300 küsür bin kişi görüntüleme yapmış. Bilmem kaç kişi retweet yapmış. Bilmem kaç kişi beğenmiş, yorumlar yazmış. Ya arkadaş, şimdi bu tweet'i atan fenomen ya da kimse bir ya bir takım tahta yapıcılarla, piyasa yapıcılarla çalışıyor. Onların adamı.
Hı hı.
İki, ya popüler olmak adına sizleri kullanıyor. Tamam mı? Üç, şunu düşünün. Bu kadar biliyorsa, tavan gidecek hisseleri her gün bir şeyler paylaşıyorsa, malını, mülkünü, varlığını, her şeyini satsın, o oraya yatırsın, zengin olsun. Sizinle niye paylaşıyor?
Evet, niye sizinle uğraşıyor? Doğru.
Yani bunu düşünmek lazım. Yatırımcı biraz bunu düşünsün. Yani bu iş bu kadar kolay bir iş değil. Dikkatli değerlendirmek lazım.
Evet. Gerçekten çok önemli uyarılardı. Çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldınız. Her zaman sizi aramızda görmek isteriz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sağ olun.